Günün meyvesiyle birlikteyiz. Dediğim gibi efendim bugün incir var. Gördüğünüz gibi kuru inciri anlatacağız size. Tabii ki yayın sonrası biz bunları yiyeceğiz. Muhakkak anlattıklarımı dinledikten sonra sizler de yiyeceksiniz efendim. Ben kuru incir için şunu söylüyorum. 3 kutsal kitapta geçen tek meyve incir efendim. Yani dolayısıyla 3 kutsal kitapta incire yer verdiğine göre varın faydalarını siz düşünün zaten. Ama onun dışında baktığımız zaman bütün besinlerin içinde en çok lif içeriğine sahip olan meyve incir efendim. Ki insanların günde ortalama 10 gram lif alması gerektiğini düşünürsek ve bir tane incirde 2 gram lif olduğunu düşünürsek günde 3 tane incir aldığınızda yaklaşık ihtiyacınızın %60'ını karşılamış oluyorsunuz ki biliyorsunuz lifler bağırsakların daha iyi çalışmasını sağlıyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kabızlığı önlüyor. Bu tarz sorun yaşayan insanların çok daha iyi bir hale gelmesini sağlıyor. Dolayısıyla incirle bu kesinlikle ama kesinlikle iyi bir hale getirilebilir. Artı baktığınız zaman efendim kanser riskini azaltıyor şu gördüğünüz incir. Kandaki kolesterol seviyesini düşürüyor aynı şekilde. Kendi küçük ama işlevleri çok fazla niteliklerde. Kalp hastalıklarının yaşanmasını efendim olabildiğince minimum seviyelere indiriyor. Omega 3 ve omega 6 bulundurduğu için kolesterolün zaten düşmesine yardımcı oluyor. Kaliforniya İncir Araştırma Enstitüsü incir için şöyle demiş. Adeta demişler ki adeta doğanın en mükemmel meyvesi. Düşünün yani o kadar faydaları var. Tüm meyvelere göre en yüksek mineral de yine incirde bulunuyor efendim. İçinde potasyum, kalsiyum ve demiri de bol miktarda bulundurduğu için bu tarz ihtiyaçlarımızı da karşılıyor. Astım hastasıysanız, öksürüğünüz varsa ya da soğuk algınlığı yaşadıysanız efendim günde 2 tane 3 tane incir yiyin. Kendinize bir iyilik yapın, hem şifa bulun, hem bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Aynı zamanda sindirim sisteminizin çok çok daha iyi bir noktaya gelmesine yardımcı olun efendim. Bunların tamamı günde 2 tane 3 tane incir yiyerek yapabilirsiniz. Bir de siz bunu sabah güne başlarken yaparsanız eğer, hani uyandığınızda ilk yediğiniz besin 2 tane kuru incir olursa, yanına da bir tane bitki çayı içerseniz hem kan şekerinizi dengeler, hem sindirim sisteminizi hızlandırır, aynı zamanda da bağırsaklarınızın çok daha iyi çalışmasına yardımcı olur efendim.